Okay, let's go.
Baygın.
Onlar akılları üstteki evi alıyor.
Al.
Herkes de oraya gelecek. Şuraya bir inelim bakalım.
O arka camdan gir direkt.
Üstten girmeye deneyeceğim.
Adam geldi oraya.
O giriyor. Fark etmez. Gel gel. Üstten gireceğiz.
Ben dışarı düştüm ya.
Girmedi üstten. Ben de. Oğlum takıldım. Ben öleceğim. Ben kesin ölüyorum ya.
Fatih. Allah!
Don't give up.
Nereden çıktın oğlum ya bir anda?
Your teammates can still recall you.
Oğlum sen buraya inmiş olsaydın var ya biz burayı alırdık ya. Net diyorum. Yetişmedi.
Ben biraz paraşütü erken açtım.
Fatih burası ön tarafta ses var. Aa, burada adam var.
Önde adam var direkt. Sana basıyor. Aa!
Sakın. Sakın.
Oğlum. Balkona indim ben. 3 kişi bastı. Ya.
Watch out!
Sergen atladım aşağı, vurmadı beni. Sol taraf darladı onu.
Arkadaşı inebilir onunla. Gerçi
Nasıl oynayacağız?
balkona bir şuraya bir molotof atacağım ben.
Gel Sergen, buradan şöyle geçelim.
Oraya da molotof atacağım. Çık buradan gel.
Geldim, hemen yanındayım.
Aha baydım birini.
Aha!
Oo, ikisi de gitti.
2 kişi.
Bas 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 bas.
Öldüler.
Selamun aleyküm baba. TISS Gaming burada.
Buradan bak. Abi küçük odada 3 kişi bunlar ya. Basıyor biri bana. Bizonla bizi vuracak ya. Solda da ses var.
Fatih kitin var mı?
Var var. Bir bomba atmak istiyorum ama ondan önce. Basıyor, merdivene geliyor. Altımızda da adam var lan.
Aynen.
Sonrası.
Alttaki adam nerede Fatih? Fatih 3x istiyor mu? 3x bıraktım buraya.
Yok.
Nasıl yok?
İstemiyorum yani. Yok derken istemiyorum.
Hı. <laughs>
Sağda da ses var.
Ben oynayayım sağa.
Burada da biri var Sergen.
Pusuyorlar abi çok fena.
Geri kaçtı. Kendimi kaldırıyorum ben. Biri daha geliyor bak, biri daha geliyor. Bir aşağı atladım Sergen. Ya beni nasıl vurur ya? Bana bak nerede?
<laughs> Ne yapıyorsun ya orada? <laughs> İn aşağı in, in.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Köşeye nasıl atladım? Sana atarken beni vurdu yine. Kıbrıs aksanıyla konuştum sana.
Yo sana vurdu ya direkt. Ben arkasından dolaştım onun.
He, bana mı batıyorsun?
Hmm. Ben attım oradan çekildim.
He. Hadi gidelim o zaman. Bir bakalım aşağıya Sergen.
Hı hı.
Burada birileri olabilir.
Var herhalde. Bak bak şeyde balkonda.
Marked an open door.
Yedi biraz da benden. Gördün. Oynayalım mı?
Oynayalım. Uçalım ama. O arkadaşını almaya gidecek. Balkona çıkarsak bu işi yaparız.
Ben şeye alalım.
Sergen.
Burayı aldım.
Marked a location.
Çok iyisin. Fatih aşağı odadalar.
Onlar akılları gitti Sergen.
Yedim onları. Lan ne oynadım be orada.
MG var. Nerede oğlum bu? Aa şurada.
Burada burada altımda.
Watch out!
Yedi bir. Bunu vururuz Fatih. Geldi buraya geldi. Çıkacak. İndi.
Çıkamaz ya. Nereden çıkacak?
Aşağıda burada.
Watch out! Watch out!
Bomba attı. Baygın.
Bitti lan direkt. Tamam. Alana bak nerede kaldı.
Ya böyle bir alan yok. Karşıya hemen oynayalım Fatih biz.
Uçalım gel şuradan.
Tabii.
Watch out! Watch out!
Aa gördüm biri geliyor oraya Sergen. Biri geçiyor duvardan.
Fatih arka. Baygın. Bir kişi daha geldi.
Aynen.
Bir ses vardı.
Biri şurada.
Watch out!
Arkamızda var.
Duvar kenarı mı? Çatıya dikkat et burada. Çatı sıkıntı olabilir.
Drop'ta biri var.
Fatih bu yakında.
Help!
Ya.
İnsene aşağı.
İnemedim. Vurdu beni. Ben sana dur bulacağım bu adamın nerede olduğunu.
Şu arkayı dedim ya.
Yani adam çatıda yatıyor Sergen. Ya böyle bir oynayış mı var oğlum ya?
Bir şey atsana info.
Bak tam çatıda gördün mü?
Bir bomba at oraya kafasına gider.
Gitmedi be.
Bakayım. Tam olduğum yere attı Sergen.
Bombam yok. Çıktı.
Çıktı. Kaçıyor.
Bir tane bile vuramadım.
Arka taraf var Sergen.
Gördüm.
Drop'un oradan vurdular beni. Dedim drop'a gelen olur harbiden de. Beni vuran bu işte. Ali. O adam oraya gelince hiç hareket edemedim. Gördüm ben onun geldiğini.
Aynen ben de.
Ben de bir şey yapamadım çünkü tersteydi. Hareket edemedim, arkası vurdu.
Bunlar bana gelecek. Onlar dörtlü mü kaldı? Üç kişiydi herhalde onlar.
O olabilir. Kamil hala devam ediyor. Yerin çok iyi ya. Tek sıkıntı drop'un oradan gelirlerse. Açıktan. Arkaya doğru, anladın mı?
Aa, gördüm valla.
Bu da seni gördü galiba. Yo. Onu indirseydin Sergen.
Şöyle biraz
Knockdown oldu, tamam. Önünde bak, önünde önünde.
önüm.
Açıkta koşuyor sağ taraftan.
Gördüm.
Bak gördün mü?
Ama bir de soluma geçti.
Aynen.
Oo, çok kötü bakıyor. AVM var. Ona bakmam. Biri soluma geçti.
Aynen.
Lan.
Kayaya geçecek galiba.
Lan eğimime bak. Eğimim nasıl gitti? Düşecektim. Oo, her tarafımı çeviriyorlar.
<clears throat> Bu tek olan senden kaçan galiba. Aha.
Ay!
İzledik bombayı resmen ya gelişini.
Hadi be, o oraya geçmiş. Ben bunu vurduydum oyun başında.
Tekrardan As 15 oynadık. Güzel oynadık ya.
14'e 4'e 1 kalmışım aynen.
Son iki maç güzeldi. Ben gitmeseydim bunları patlatırdık ya.
Bunları patlatırdık.
Oo, 14 kişi vurmuş Sergen'cim ya.
Aynen. Bir bakalım kaç kilimiz var? 14 kilimiz var. Sende kaç kil var?
6.
6, 20 kil.
Yeter canım.
Yeter aynen.
Level için.
Hı hı. Fena değil. 20 kil almışız. Güzel güzel maç.
Bu maç güzeldi.
Hı hı.
Verdiğimiz puanları geri aldık.
Aynen öyle. <laughs> Evet arkadaşlar, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Fatih'le birlikte 2 vs 4 Part 2. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kız tanıtanı.
Kendinize iyi bakın.